Selam amigolar, ben Yiğit. Namı diğer Yipro. Bugün 29 Ekim, yani Cumhuriyet Bayramı ve bugün özel bir şeyler yapmalıyım çünkü
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaşlar.
evet, kodlama ile Türk bayrağı çiziyoruz.
Başlıkta yazıyor zaten gerizekalı.
Kodlama dili olarak Python kullanacağız. Temel mantık X ve Y koordinatlarını kullanarak ve color komutunu ekleyerek çizim yapmak. Aslında 50 satır kod yazmak yerine 20 satır kod yazıp da Google'dan bulduğumuz resmi de ekrana yansıtabiliriz. Ama bunu onurumuza yediremeyiz. Bu işi asil bir şekilde halletmeliyiz. İşe öncelikle kaplumbağa modülünü ekleyip ekran boyutlarını ayarlamakla başlıyoruz. Bakalım şimdiye kadar neler yapmışız. Ve kodumuzu bitirdik. Bu çizdiğimiz bayrak, bu vatan uğruna şehit olan, bugünlerin zemini atan Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşlarına gelsin. Bir videonun daha sonuna geldik. Sizden istediğim ufacık, mini minnacık bir şey var. Mümkünse bu videoyu beğenip 2-3 tane yorum atsanız çok iyi olur. Çünkü bu yorumlar ve beğeniler sayesinde kanalımız algoritmada öne çıkıyor ve daha çok insanla buluşuyor. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.